Buraya yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin. <laughs> Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoların ekran. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoların ekran. Sataşabilirim sana bu gece Arıyorsa kaçma sapıtıyoruz iyice Yanaşabilirim hani yanına Unuturum yolu beni bırak hadi evime Dolaşıyor şehri yedi makina Sarılırken dikkate et canoların eline Kapatıyorum suratımı kayıta Bir şekilde bulup hemen yapıyorlar gebete Yine bir çözüme varamadık zaten Evimiz kira buna yetiyoruz anca Beni sal önümü göremem birader Ölüme alışamadım deniyorum hala Bu kadar dert yaşanır mı 20 Çoşumuzu bastık, yakaladı kartel, işimizi çözüyor bir tabanca ve maske. Başarırsam belki ben de gururlanır annem. Brrr. Her an dönebilir Devran, Brrr. Kervan bu gece de Kervan. Derman dolusunu ver lan, şirketim gidriyoduz olanı Her an dönebilir Devran, Brrr. Kervan bu gece de Kervan. Oh. Derman dolusunu ver lan, şirketim gidriyoduz olanı Bunu al yeni gönder, Brrr. kardeşim helikopter, pat pat yap de Amca meşanda kişi başı dört karı Anca rüyanda alkol bir yanda Kurusu elimde gümüş dişimde Altın cebimde üzerim ben seni Hemen sevinme soğuyorum Mücadele olmadan işte <laughs> varsa er işte Bir hayır güzelim bu geceyi Benim için hayır bize gel yakından Tanım makinayı ya da git kapsın Paralı bir ayı ne yapsın Herkes yolunda günü hatırlamam Gece sonunda hatun Porsche ben Direksiyonundayım yavaş olamam Vites sonunda Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu zoların ayktan. Her an dönebilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu zoların ayktan.